Bir dakika hocam, ben hemen başlamadım.
Birinci soruda ne yaptık? Bakın şekilde bir Z var. Görüyor muyuz Z'yi?
Evet hocam, görüyorum.
Z'ye göre burası 50 ise şurası da 50 oldu. Kaç kaç paylaştırdık? 25, 25. Sonra ne yaptık?
Sonra
Sonra hocam 46 25 orası 65 hocam.
Sonra iki açı.
Hocam.
Ben şurada Z'yi kullandıktan sonra bakın arkadaşlar bir de şurada ne var? Bakın Z'yi kullandık bu şekilde. Bir de şurada M var. M'yi görürseniz çok rahat çıkıyor.
20.
Gördünüz mü M'yi? M'ye göre şu açıların toplamı, şu açı ve bunun toplamı 40 olmalı değil mi?
15.
O zaman buraya kaç kaldı? 15. Herkes şuradaki M'yi gördü mü?
Evet. Hocam ben görmeden de zaten.
Çıkıyor ama M'yi de görün rahat.
Biraz parlaması onu paralel olarak kabul ettik.
Gördünüz mü? Burası 25 ise buraya 15 kalacak ki ortası 40 olsun diyoruz. Üçgenin iç açılarından da tabii çıkar.
110 hocam.
Bakın çözdük. 90 ise şuradaki Z'yi görüyor musunuz?
Doğru bir şey yaptım.
90 ise bu da 90 oldu. Sonra ne oldu bakın? 110 ise 70. Dik üçgende ikisi eşitse üçüncü de eşittir.
Bu da
Nedir bu? Muhteşem üçlü.
hocam
Açı yanlış yerleştirmişiz hocam.
Bakın burası 70 ise bu da mı 70 oldu?
Buraya 20.
İkizkenardan 70 70 bir dış açı ne oldu?
Hocam orası 90 bu da eşkenardörtgen anladın mı yoksa?
140 diyoruz. Geldik 3'e. Üçüncü soruda ne gördük bakın? Bu açı nokta ise karşıdaki açıda ne oldu? Nokta. Ne yakaladık?
Bize göre.
İkizkenar mı?
Evet.
İkizkenarsa bu 9 ise bu da ne oldu?
9.
9. Burası da ne oldu? 9. Şurada 3'e 9 kelebeğini görüyor mu herkes?
Evet.
1'e 3 oranı var. Yani n ise kaç n? Komple 4n olduğunu mu gördük? 4n. 4n kaç dedik? 8. N'i kaç bulduk? 2. Dolayısıyla x dediğimiz yer ne çıktı? 6. Bakın K ile E'yi birleştirdiğiniz zaman 4'te
Ne
K ile E'yi. Şimdi bakın şu uzunluk 6 olarak verilmiş. Bu da mı 6?
Evet.
Şimdi şu şeklin bir paralel kenar olduğunu görüyor muyuz?
Evet hocam.
Niye? Şunlar paralel zaten. Bunlar niye birbirine paralel? Şu uzunluklar eşit olduğu için paralel oldu. Doğru mu?
Bir de orada diyor.
Burada da bir paralel kenar var. Tüm alanı mı vermişler bize? 60.
Evet.
Bu alan şu iki paralel kenarın alanının ayrı ayrı toplamı değil mi? Bu paralel kenarın alanı nedir?
Evet.
6 çarpı
6x. Bu paralel kenarın alanı 6y.
6.
Toplam kaç olmalıymış?
60.
60. İşlem yaparsak x artı y'yi kaç bulduk? 10.
Ne yaptık? Eşkenar dörtgen dediğimiz zaman eşkenar dörtgenin paralel kenardan 3 farkı var dedik. Bu 3 farkından biri mutlaka kullanılır eşkenar dörtgen dedikleri için. Köşegeni çizdiğimizde ne yakaladık bakın? Şurası 80 ise kaç kaç paylaştırdık? 40, 40. Bakın burası 40 40 olduğu gibi karşı tarafta 40 40 olacak. Ne kaldı? 30. Ne gördük? Sessiz. Ne gördük? 30, 60, 90. 30'da 5 varsa şuradaki 60'da ne oldu? 5 kök 3 diyoruz. 6'da bakın 30'ları yerleştiriyorum. Z'den dolayı 30 oldu. Ardından diyorum ki 90'da 8 varsa 30'da 4, 60'da 4 kök 3. Şuradaki 8, 8 oldu. Karşılıklı kenarlar eşit paralel kenarda 2 kaldı. 90'da 2 varsa 30'da ne oldu? 1. Bizden istenilen x'i bulabileceğim bir dik üçgen mi çıktı? Pisagor yaparsak burada x kaç çıkacak? 7. Bakın eşkenar dörtgen demiş ya, bu sefer eşkenar dörtgenin hangi özelliğini kullanıyor?
Kenarlar
Kenarların eşitliğini. Bakın bu kenar bu kenara nedir?
eşittir.
Eşittir. Şimdi şu dik üçgene dikkatli bakın. Çift dalga. Bu dik üçgen çift dalga. Dik üçgende iki kenarlar aynı ise üçüncü kenarlar mecburen ne olur birbirine?
Eşit.
Eşit olur. Yani bu üçgenler nasıl üçgendir aslında? Eş üçgen değil mi? Eş üçgen. O zaman bu 70 ise 70.
O da 70.
Buraya ne kaldı? 20. Burada teki gören 20 ise burada da teki gören ne olacak? 20. Peki şuradaki Z'den dolayı bir 90 geldi mi bakın?
Evet.
Z'yi gördük mü şurada?
Gördük hocam.
Z'den dolayı 90 geldi şuraya. Bakın ikizkenarın tepe açısı kaç derece oldu? 110. 90, 20 daha 110. İkizkenar üçgen miydi bu? İkizkenarda 110 sa 70 mi kaldı taban açılarına? 35, 35 diyoruz.
Çok güzel söylüyor adam, güzel söylüyor.
Bakın. Şunun paralel olduğu verilmiş. 2 ise kaç? 4. Arkadaşlar dikkatli bakın, çözemeyenler özellikle. 2 ise kaç? 4. Peki orta taban sadece bu mu? Değil. Yan kenarlar eşit olduğu gibi bunlar da ne olacak birbirine? Eşit olacak. Şimdi devamında ne yaptık bakın. Yan kenarlar eşitse bunlar da eşit dedik tekrar. Şimdi buradaki Thales'i hallettik. Başka tarafa geçiyoruz. Burası kaç? 6. Burası kaç? 6. Ne çıktı? Bir kelebek. Kelebek de ben N'e 3N olduğunu biliyor muyum? Thales'te kalan şunların eşitliği 4N mi yaptı bunu? Buradan soruyu çözdük. Ama unutmayın, herhangi bir özelliği kullanırken mesela burada Thales'i şu şekilde 2'ye 4 deyip bıraksanız şuradaki kelebekten sonra devamını aklınıza getiremeyebilirsiniz. O yüzden her özelliği tam anlamıyla kullanıp geçin. Thales'ten sonra ne dedik? LK bölü EC 1 bölü 8 diyoruz.
Eşkenar dörtgen dediğine göre o farklardan birini kullanacaktır. Hemen şu 90'ı yerleştirdim. Soru aslında şunu yapmanızı istiyor. İyi bakın. Ne yapmanızı istiyor soru?
Hocam D'de F paylaşacağımızı
Kelebek mi?
D ile F'yi birleştirmemizi istiyor. Birleştirdik.
17 geldi.
8, 15 neyi gördük?
17. 17.
17'yi gördük. Sonra şunlar nedir birbirine? Bu doğrunun dikme ve kenarortay olması dikkatinizi çekmiyor mu? Ne olur bu?
Evet hocam. İkizkenar olur.
İkizkenar. Bitti.
İkizkenar olur.
Sorun var mı? Hem dikme hem kenarortaysa bir doğru. O üçgen nasıl üçgen olur? İkizkenar.
Abi.
10. soruda bakın. 4 ve 6 var. Şimdi şu 4'ü. Bu soruda aslında bir sürü kelebek ve tales görüyorsunuz değil mi? 4'ü 4n diye yansıtsam 10 10n diye mi yansıyacak?
Hocam direkt 2 N değil mi?
Sorun var mı?
2 N 5 mi?
Bakın 4 4n 10 10n. Buraya ne kaldı?
3 N 3
6n. Şu kelebeği görüyor mu herkes?
3'e 5.
6n'e yarısı gelmişse 10n'e de yarısı gelecek.
5.
Hocam 12 çıkmıyor.
11 11.
Bakın önce Thales yansımaları yaptık.
12 yanlış.
Sonra şuradaki kelebeği kullandık. 6n'e yarısıysa 10n'e de yarısıdır dedik.
Olmaz mı?
Bakın 11. soru. Şu dikmeyi devam ettirirsek ne olacak? Şu eşkenar dörtgen ya. Eşkenar dörtgenin dikmesi ne yapar tabanı? İki eşit parçaya böler. 6'ya 6'dır değil mi bu? 6'yı kaç kaç böldük? 3, 3. Bu eşkenar üçgen olduğu için 30'da 3 varsa 60'da ne oldu? 3 kök 3. Alan nedir? Taban çarpı yükseklik. 6 çarpı 7 kök 3. Demek ki 42 kök 3 diyoruz alana. Takip edin. Şurası ağırlık merkezidir değil mi? Niye? D ile B'yi çizersek iyi görmeye çalışın. D ile B'yi çizersek burası ağırlık merkezi midir? Bakın D ile B'yi çizersek DAB üçgeninde bu kenarortay bu kenarortaysa burası nedir? Ağırlık merkezi. O yüzden burası 3 ise kaç olur? 6. Buradaki Z'den dolayı 90 mı oldu burası? Bakın şuradaki Z'den dolayı. 6 10 ise kaç oldu? 8. Alan nedir? Taban çarpı yükseklik. 9 çarpı 8 72. Bakın yamukta, paralel kenarda, eşkenar dörtgen, herhangi bir dörtgende kenarlardan biri belirli oranlarda bölünmüşse bu kelebek ya da tales yapabileceğinizin bir işaretidir. Şunu uzatırsak kelebeği görür müyüz burada? Bunlar eşitse 6'ya 6 mı oldu?
Görüyor muyuz dik üçgeni? 12, 16 hipotenüsümüz ne oldu? 20. Peki bir dik üçgende yükseklik mi istiyorlar bizden? Yüksekliği bulmanın en kısa yolu nedir dik üçgende? İki dik kenarı çarpıp hipotenüse böleriz. Bu nereden geliyor? Alandan değil mi? İki dik kenarı çarpıp hipotenüse böldüğümüzde neyi buluruz? Yüksekliği. Bu da alandan geliyor.
14 kaçmış hocam?
Bakın.
16 mı oldu?
DFB çizgilerini birleştirirsek arkadaşlar bir bakın doğrusal olur. Neden? İyi takip edin. Şu bir paralel kenar mı? Yani bu çiftse şu da mı çift oldu? Paralel kenar demiştim ya şu dörtgen için.
Hocam zaten ağırlık merkezi oluyor.
Nereden ağırlık merkezi oluyor ama?
L ağırlık merkezi oluyor.
Niye abi? Söyle bakayım.
Yani köşeler.
Hocam D orada.
Şu kenarortay, bu kenarortay, ondan dolayı ağırlık merkezi doğru. Ama bu nokta tam şu köşegenin üzerinde kalıyor mu? Onu bilmemiz lazım.
Hocam eşit oluyor işte.
Şurası 2A, burası A olmuş değil mi? Bu da buna paralelse o zaman mecburen orta taban Thales'i oluşmaz mı şu çizgileri çizdiğimizde? Anladınız mı? O yüzden şunun doğrusallığını gördük. Sonra şunun ağırlık merkezi olduğunu biz biliyorsak üçüncü kenarortayı çizdiğimizde alanlarla ilgili ne biliyoruz? Kalıbımızı hatırlıyoruz. Kalıbı yerleştirirsek bakın. Geriye kalanlar 4A, 4A. Şu alanın ben 24A olduğunu biliyorum. Gerisi de mi 24A?
Evet.
Tüm alan 48A mı oldu? Tüm alanı vermişler bize zaten. A kaç oldu? 2. Bundan sonra ben de yaparım zaten. A 2 ise bizden kaç A'yı istiyor? 2A istiyor. Ne oldu diyoruz?
Ben
4. Bakın.
Hocam.
Bakın. Köşegenler nasıl kesişti? Dik. 1. İkincisi, köşegenler hep nedir? Arkadaşlar açıortay olur. Doğru mu? Şurası 2A ise bu da mı 2A? Peki nasıl? Şurada bir Z mi var? Z'ye göre burası 3A dediğimiz yer 45 mi? 45 ise 15'e 30 mu oldu bunlar? Şurası 90. Bakın. BD uzunluğu kaçmış? 4. 2, 2 mi oldu? Köşegenler ortaladı. 30'da 2 varsa 60'ta ne oldu? 2 kök 3. Burası 2 kök 3 ise burası toplam 4 kök 3 dedik. Şuraya ben A dedim, buraya A dedim. Burası kaç A oldu? 2A'ya A'yı gördüğünüz anda 60'ı gördünüz mü? Peki şurası kaç oldu? 30. Şunu uzatırsam yukarı doğru 90 mı gelir? 90'da 4 varsa 30'da kaç oldu? 2. Ne demiştik biz? Eşkenar dörtgende ikiz kenarlara ait, kenarlara ait yükseklikler ne olur? Eşit. Burası 10 sa bu da mı 10 olacak? Ne kaldı? 8.